Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hu, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hu, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hu, Yahu. Biz her ne kadar senin rahmetine layık olmasak da, herkes gibi bizi de kuşatmak senin sonsuza kadar uzayıp giden rahmetinin şanındandır. Ey Rabbimiz, ey bizim Rabbimiz, ey Mevlamız, ey isyankar kullarına bile merhametle muamele buyuran biricik mabut, bize de rahmetinle muamele eyle. Ya Rab, Ya Kerim, Ya Ber, Ya Rahim, biz kullarına da merhamet et. Sen o ulu zatsın ki, onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Rabbim, senden imanımızı artırmanı ve muhafaza buyurmanı diliyoruz. Öyle bir iman ki, bir kalbe yerleşince daha o kalpte rızık endişesi ve başkalarından korku kalmaz. Yakınlığını öyle duyur ki Allah'ım, Halil'in Hazreti İbrahim'in ala nebiyyine ve aleyhisselam gözünden nasıl kalkmışsa perdeler, bizim gözlerimizden de bir bir öyle kalksın. Sen dilemedikçe sevdiklerinden bir fayda görmeyen insan, sen dilemezsen düşmanlarından nasıl bir zarar görebilir ki? Asla. Beni yakınlığınla serfiraz kılıp nefsimden cüda tut Allah'ım. Tut ki yalnız seni görüp seni duyabileyim. Sen hiç şüphesiz her şeye her zaman gücü yeten kadir mutlaksın.
Bizim sizi boşuna yarattığımızı, bizim huzurumuza dönüp hesap vermeyeceğiniz mi sandınız? Öyleyse artık şu gerçeği bilin ki Allah yüceler yücesidir. Gerçek hükümran O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Pek değerli arşın Rabbidir. O halde kim tanrılarını ispat eden hiçbir delili olmamasına rağmen Allah ile beraber başka bir ilaha taparsa, ahirette Rabbinin huzurunda hesabını verecek, cezasını çekecektir. Şurası muhakkak ki kafirler asla iflah olmazlar. Öyleyse ey Resulüm ve ey mümin, sen şöyle dua et. Ya Rabbi, sen bizi affet, sen bize merhamet et. Zira merhamet edenlerin en hayırlısı sensin, sen. Tam manasıyla diri olan yalnız O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse ibadeti gönülden olarak ve yalnız O'na yapın, yalnız O'na yalvarın. Bütün hamd ve övgüler alemlerin Rabbi Allah'adır. Muhakkak ki Allah ve melekleri şanı yüce o peygambere hep salat, rahmet ve sena ederler. Ey iman edenler! Siz de ona selat edin ve tam bir içtenlikle selam verin. Ey kullarının içtenlikle yerine getirdiği duaları karşılıksız bırakmayan yüceler yücesi Rabbimiz! Hazreti İbrahim aleyhisselam ve salatü selam eylediğin gibi Nebi-i Ekrem Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve âl-i beytine de salatü selam eyle. Onlara da rahmet ve bereketle muamelede bulun. Şüphe yok ki Hamid-ü Mecid, her türlü senaya layık, yüceler yücesi biricik zat yalnız sensin. Allah'ım, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali efendilerimizden, Hasan, Hüseyin radıyallahu anhum ecmaîn efendilerimiz ve muhtereme ve mükerreme valideleri Fatıma Zehra'dan radıyallahu anha, bütün ashab-ı güzinden, müminlerin değerler üstü anneleri olan Ezvac-ı Nebi'den, Tabi'in ve tebe-i tabi'in hazeratından yevm-i kıyamete kadar ihsan şuuru içerisinde onlara tabi olanlardan da razı ve hoşnut ol. Allah'ım, gerçek güç ve kuvvetin yegane sahibi yalnız sensin ve sen ululuk ve azamet tahtının her türlü hamdü senaya layık biricik sultanısın.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.